Adana'da ihtiyaç sahipleri için konulan kullanılmış giysi ve ayakkabı kumbarasındaki eşyalar biri çocuk 3 kişi tarafından çalındı. O anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Edinilen bilgiye göre olay merkez Seyhan ilçesine bağlı Gürselpaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Seyhan Belediyesi tarafından ihtiyaç sahipleri için belirlenen noktalara kullanılmış giysi ve ayakkabı kumbaraları yerleştirildi. Vatandaşlar bu kumbaraya giymedikleri kıyafetleri atıyor, belediye de belirli dönemlerde bu ayakkabı ve kıyafetleri toplayıp ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırıyor. Atık kağıt toplayan bir aile ise elektrikli bisikletle geldikleri bu giysi kumbaralarından birinin içerisine çocuklarını indirip kumbaranın içinde ne var ne yok aldı. Çocuk kumbaranın içinden babasına kıyafetleri verirken annesi de bunları araca koydu. Kumbarada bir şey kalmayınca babası çocuğu içeriden çıkarttı. Aile daha sonra gözden kayboldu. Bu anlarsa bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Çevredeki vatandaşlar ise bu duruma tepki gösterdi. Vatandaşlar kumbaraya fakirleri dağıtılması için kıyafet ve ayakkabı bıraktıklarını ancak hırsızlık olayını görünce şok olduklarını, bunun çok büyük bir vicdansızlık olduğunu söyledi.
Biz de eşyalar koyduk. Biz de mesela arkadaş, sizin gibi arkadaşlar şey yapıyorlar, verirler. Biz atıyoruz baba. Biz bir garibana fakir fakara gelsin. Biz de onu şey yapıyoruz ama soyadını bilmiyorum ben. Ya bu çok terbiyesizlikti. Ben ne diyeyim yani şimdi? Çok ayıp bir şey ya. Yakışmaz ki.